Arkadaşlar ben Başar. Bugün sizlerle beraber e, Blox Fruit'te Shark V iki nasıl yapılır sizlere bunu göstereceğim. E, ilk başta şöyle ilk ba aslında V bir ile V ikide arkanızda böyle bir e, yüzgeç çıkıyor ama bu V bir ve V ikide oluyor. V üçte değişiyor sadece. Bugün V iki nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk başta şu yeşil yeşil alana gideceksiniz. Evet, biraz uzun sürüyor. Hızlı bir şeyiniz varsa daha hızlı gidersiniz. V ikinin özelliklerini göstermeyeceğim. O yüzden sudan gitmeyeceğim diyecektim. Tam da sudan gitmeyi haykırdık. Allah. Arkadaşlar, V ikide suya girince Blox Fruit meyve yemesi, yemenize rağmen suda yüzebiliyorsunuz. V birde de yüzebiliyorsunuz ama çok az canınız gidiyor. Ama bayağı uzun süre kalırsanız can ölebilirsiniz. Şimdi bakın, bu mavi mantarın buradan gidiyorsunuz. Ben kendime biraz hız basayım. Böyle gidiyorsunuz. Bakın böyle bir taş var. Adamlarla bulaşmayalım. Yerler bizi. Ee, bakın burada. Şu taşın yanı burası. Bu abimizle konuşuyorsunuz. Diyor ki hı, maksimum seviyeye daha ulaşamamışsın diyor. Sonra konuşuyorsunuz işte, ben yaptığım için para, para için teşekkürler diyor. üç gül toplayacaksınız ama üç gül toplamadan önce sizden bir şey istiyor. Ee, bu durun. Bu benim kafamdaki kaskı istiyor. Bu kaskı almadan hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bunu nasıl alacağım diyorsanız şu ba Bartilo ile konuşmanız lazım. Bu Bartilo ile konuştuktan sonra ilk başta sekiz yüz elli level olmanız lazım. Sonra size elli tane şu e, göstereyim. Neredeydi? Ha, dur. Şurada. Ya şöyle dümdüz gidiyorsunuz. Orada bir tane var. Hatta bulursunuz zaten. İkinci adaya gidenler bulur. Oraya gittikten sonra size diyor ki e, teşekkür ederim. Şimdi sonra size bir tane boss verecek. O boss'u kesiniz diyecek. O boss'un da hemen yerini göstereyim size. O boss, o boss'un biraz yeri değişik. Bulamayabilirsiniz. Bir krallığın üstüne çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Video üç dakika olmuş, tamam. Ben bence bir durdurayım. Arkadaşlar bu arada şu elli tane boss kesmek için şuradaki bossları keseceksiniz. Şimdi geldik buranın arkası. Bakın. Şöyle. Kolezyumun yönü direkt ama biraz uzak. Sonra bu dağa çıkıyorsunuz. Sonra biraz yukarıdaymış ya. Çıkıyorsunuz, çıkıyorsunuz. Burada bir tane boss olacak. Bu boss'u kestikten sonra diyecek ki aa beni yendin diyeceksiniz. Sonra tekrardan gideceksiniz. Tekrardan o Bartilo ile konuşacaksınız. Heh, geldi bak boss az önce. Ama neyse. Ne oluyor lan? Sonra nerede Bartilo? Bartilo elli, elli tane o adamı kestikten sonra elli bin lira veriyor. Ha, biraz da beş yüz bin yapma kolaylaşıyor. Boss'u kesiyorsunuz. Sonra dur ne dedi lan bana? Ya Allah kahretsin. Sonra diyor ki teşekkür ederim. Hatta gece oldu. Teşekkür ederim ve kolezyumdaki şu masum insanları kurtar diyecek. Onun bu onu da yapmak için şöyle Gül Kral böyle köşke geliyorsunuz. Benim oyun biraz donuyor arkadaşlar. Alışın. Hı, tamam. Sonra buraya geliyorsunuz. Kod burada var. Hatta bu kodu böyle bir durdurup durup durdurup da alabilirsiniz. Ben şimdi kolezyuma gidip geliyorum. Çünkü video birazcık uzun olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi geldik kolezyumun aşağısı bak böyle. Sonra işte sıralama Y, B öyle gidiyor işte. Sonra işte size teşekkür ederim. Size bu kaskı vermek istedik diyorlar. Sonra size işte bu kaskı veriyorlar. Ben bu kaskı ha, görün diye taktım. Yoksa takmam ama yine de takayım video sonuna kadar. Ve şimdi gelelim Lavın zırhlı diğeri. Bu kaskı alınca o şarkıyı ilk görevini yapmaya başlıyorsunuz. Sizden üç tane gül istiyor. Bu üç gülü nasıl bulacağınızı şimdi size göstereceğim. İlk kırmızı gülden başlayalım isterseniz arkadaşlar. İlk kırmızı gülü nerede bulabilirsiniz söyleyeyim mi? Buraya gelin. Köşk var ya, köşk. Dur, neredeydi köşkün? Köşkün ay. Köşkün bu buralarında bulabilirsiniz. Köşkün buralarında bulabilirsiniz. Buralarda olabilir. Ha, orada yok mu diyorsunuz? Burada çıkmadı, şansınız yok. Üç tane yer vardı. Ben diğerini hatırlamıyorum maalesef. Ama nerede olduğunu Heh, hatırladım. Hatırladım. Tamam.
Jeton yeni geldi. <laughs> Ee, ilk başta o yeri göstereyim. Bakın. Gittiğim yer var ya, bak şu kırmızı üç tane böyle değişik çatıya benzeyen. Bakın. Bunun, bu köprünün, bu kırmızı evin arasında tam benim olduğum yerde çıkıyor. Ha burada da mı yok diyorsunuz? Abi sen nasıl, sen nasıl, nasıl buldun bunları diyeceksiniz. Ee, tekrardan bir şu köşke gidelim. Köşkün yanında mıydı? Öyle bir yerde. Ya yeşillik alanın varmadan önce iki tane öyle yuvarlak bir çemberler var. Umarım hızlı olur. Ya da ben durdursam mı? Yani ama siz yolu öğrenin. Sonra anlayamazsınız. Bulamazsınız. Siz düşünüyorum arkadaşlar. Kırmızı gülden başlıyorum. Birinci yeri göstereyim, köşk. İkinci yeri işte o köprü arası. Ve bakın burada. Burası bak, şu büyük yer değil. Fabrikanın olduğu yer değil. Burada. Bakın kırmızı gül. Ha, ben alamıyorum çünkü ben ben alabiliyorum ya da ama yok, alamıyorum. Burada. Abi benim şansıma burada çıktı. Şimdi mavi gül. Mavi gülü bulalım. Mavi gül akşam çıkıyor. Dur, onun için şeye gitmemiz lazım. Oyunun attığı yere gitmemiz lazım lan. Oyunun mesela ikinci dünyaya gittiğiniz yere gitmeniz gerekiyor. Hemen ben oyunu durdurayım. Arkadaşlar başlangıç bölgesine geldik. Tamam bak şu taşa çıkıyorsunuz. Keşke bir ışık freedom olsaydı da. Neyse. Böyle dümdüz gidiyorsunuz. Tamam mı? Bak şöyle mini minnak yercik var. O mini minnacık yere gideceksiniz. Ben mecburen durdurmak zorundayım çünkü dakika biraz uzadı. Ben durdurup geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mavi çiçek akşamleyin çıkıyor ve bu bu mekanda çıkıyor. Yani her türlü yerde çıkabiliyor yani. Burada çıkabilir, evlerin içerisinde de çıkabilir. E burada yok mu abi diyeceksiniz. O zaman size kalıyor iki tane yer. Şimdi ben oraları da gösterip geliyorum hemen. Arkadaşlar e, ikinci çiçek yeri, ikinci mavi çiçek yeri ise Kolezyumun arkası. E, geliyorsunuz. Şurada böyle bir kocaman yer var, böyle küçücük. Burada da mavi çiçek çıkıyor. Oraya da gideceğiz şimdi. Ben gelip hemen gelip arkadaşlar ikinci yer şu yukarı. Arkadaşlar bakın şuradan, nerede lan, düşmeyelim yanlışlıkla. Hı. Bak buradan yukarı çıkıyorsunuz. Mavi gül burada. Bunu almamıza gerek yok. Burada. Bana burada çıktı. Şimdi diğer yeri göstereceğim. Arkadaşlar ikinci yer, üçüncü yer ise mavi bu e, mezarlık. Oraya gidip geliyorum hemen. Arkadaşlar üçüncü yer ise görev yerine geliyorsunuz. Tamam mı? Bakın.
Burası değil. Aşağıda. Bu taşı geçiyorsunuz böyle yanından. Ve bu taşı geçtikten sonra bu ağacın yanında çıkıyor. Üçüncü yer burada. Yani üçüncü, iki, iki, iki yerinde göster olmazsa burada oluyor. Ve son olarak sonuncusu da Sarıgül. Sarıgül de ya Sarıgülleri bence aralarında en zoru gibi geldi bana. Neden, neden dersiniz? Çünkü yani Sarıgül çok zor. Gidip gidip göstereyim. Sen video on dakika, yüz bin dakika oldu artık. Neyse yapacağız, yapacak bir şey yok. Uzun gösterdik yine de. Doğru yol mu ki buraya, emin değilim. Heh, aynen doğru yol. Şimdi benim en çok şansı olan yer buradan çıkıyor. Arkadaşlar bunları kestiğinizde sarı gül veriyor. Yani bunları kesmek bayağı uzun sürüyor yani. Yarım saatinizi falan kırk dakikanızı alıyor. Ha, bunları öldürdünüz mü? Şansınız var mı? Gidiyorsunuz. Yeşil alana tekrardan gidiyorsunuz. Bu arada bu bütün görevleri yapmak için sekiz yüz elli level olması. Arkadaşlar bu arada benim bu dragon. Araya gene bir şey sıkıştırdık ama. Bu dragon var ya benim bu dragon. Bu dragonumu ben buradan aldım. bin beş yüz frank. Benim aslında elektrik vardı. Elektriği çok kullanamıyorum ben. Sakatım. O yüzden dragon aldım. Dragon daha çok iyi. Beğendim. Beğendim yani. Dragon'u o yüzden kullan, kullanmayı düşünüyorum. Bakın arkadaşlar hem şarkı ekledim hem de Dragon Bait ekledim yani. Gene şanslısınız. Dragon Bait şeyde bir yer var yani yan yanda. Kolezyumun yanlarında arayın işte o kulelerin bir tanesinde sonlarında. Öyle bir adamla konuşacaksınız, size o görevi verecek. bin beş yüz frankiniz varsa alabiliyorsunuz. Ben verdim. Arkadaşlar aman bas git ya. Oha on bir dakika olmuş. Çabuk git karakter. Şimdi geldik. Buradan yukarı çıkıyoruz. Aynı yer. Hız basacağım kendime. Adamlar bize musallat olmaz. Tekrar aynı yere geliyoruz. Tam başka gidecek yerimiz olsa keşke de diyeceğiz. Burası. üç tane gülünüzü aldınız mı buraya geliyorsunuz. Harika diyor. beş yüz lira ödeyiniz diyor. Ben ödedim. beş ay beş yüz lira dedim yanlışlıkla. beş yüz bin lira ödüyorsunuz. Shark V iki size veriyor. E peki bu Shark V iki ne işe yarıyor? Hemen göstereyim. Shark V iki Shark V iki Don.
Suya giriyorsunuz. Blox Fruit'iniz olmasına rağmen hiç canınız azalmadan gulup gulup yüzebiliyorsunuz. İyi bir şey bence yani. Uçmanız yoksa gidebilirsiniz. Gemiden daha hızlı gidiyor bu arada. Gemiden iki kat daha hızlı gidiyor. Baksanıza hemen varı verdim buraya. Çok iyi. Ben beğendim V iki. Ve burada videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar dediğim her şeyi yapmanız gerekiyor. Eğer yapmazsanız olmuyor. Ben denedim. sekiz yüz elli level olmak gerekiyor. Zaten yapın yani. Kolay gibi bir şey. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atmayı unutmayın. Like atarsanız çok sevinirim. Hadi öptüm, bay bay.